Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere birkaç duyurum var ve çok güzel haberlerle geldim. Çünkü bunu çok fazla soran kişi var. Şu an yirmi bin abone olabiliriz ama kısa bir süre içinde elli bin abone olacağımıza inanıyorum. Yani bunu bilemiyoruz şu an. Fakat arkadaşlar ben elli bin abonede çok harika bir video hazırlayacağım sizlere. Hakkında biraz e, ipuçları vereyim. Ben yüz bin abonede arkadaşlar artık yüzümü göstereceğim. Sizlerin sorduğu bütün soruları artık cevaplayacağım. Yani artık kamera karşısında olacağım. yüz bin abone plaketi benim elime ulaştığı anda arkadaşlar sizlere yüzümü göstereceğim ve plaketi açacağız. elli bin abonede de yüz bin aboneye özel, yani kendimle ilgili biraz ipuçları vereceğim. Soruları cevaplamayacağım ama sizleri daha merak uyandıracak bilgiler vereceğim arkadaşlar. Şimdilik sadece abone hedeflerimi bu kadar söylüyorum. Görüşürüz.